Duba duba duba.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Ayşe Nine'nin hikayesinden bahsedeceğim. Gençliğinde lezzetli mi lezzetli yemekler yapıp fakir fukaranın karnını doyuran, her zaman hayırda yarışan Ayşe Nine artık çok yaşlanmış, beli bükülmüş, elleri titrer hale gelmişti. Hatta bu hali nedeniyle yemeğini dahi dökmeden yiyemez olmuş, oğluyla gelini de sürekli ona kızmaya başlamışlardı. Üstelik onunla aynı sofrada yemek yemek istemedikleri için Ayşe Nine'ye yer sofrası kurmaya başlamışlardı. Torunu Ahmet ise onun bu haline çok üzülüyor, ninesinden ayrı sofrada yemek yemeye o küçücük yüreği razı gelmiyordu. Anne babasının ninesine kızmaması, onun tekrar kendileriyle yemek yiyebilmesi için çabalıyor, ninesine kendi elleriyle yemek yedirmeye çalışıyordu. Ayşe nine oğluyla gelininin bu davranışına çok üzülerek gençliğindeki arı gibi çalışkan hallerini, oğlu için harcadığı emekleri, hazırladığı yemekleri bir film şeridi gibi gözünün önünden geçiriyordu. Gözyaşları ince ince süzülmeye, elleri daha fazla titremeye başlayan Ayşe nine bir anda elindeki kaşığı düşürüp sofradaki tabağı kırmıştı. Onun bu haline çok öfkelenen oğlu karısına artık annem için plastik tabak ve bardaklarda yemek hazırlayacaksın deyince hmm. Ahmet bir anda söze girip anneciğim o plastik tabak ve bardaklardan iki tane ayırır mısın dedi. Babası bir anda Ahmet'e dönüp kızarak ne yapacaksın o bardak ve tabakları deyince Ahmet ileride yaşlanınca ben de size o tabak ve bardaklardan yemek hazırlayacağım dedi. Ahmet'in bu sözlerinden çok utanan anne ve babası bir anda başını yere eğip yaptıkları hatanın farkına varmışlardı. Çocuklar, Ayşe ninenin oğlu ve gelini eğer bilselerdi ki onları cennete götüren en güzel şeyin ana babaya iyilik olduğunu ona bu davranışta asla bulunmazlardı. Peygamber Efendimiz buyurdu ki Allah'ın rızası ana babayı memnun etmekle kazanılır, Allah'ın gazabı ana babayı öfkelendirmekle çekilir.